İzleyicilerimizin telefonla bağlandıkları konuları da toparlayalım.
Hı hı.
E, ruh sağlığımız açısından, fiziksel sağlığımız açısından, kişisel gelişimimiz açısından e, dans etmek çok önemli. Sosyalleşmek açısından çok önemli. E, hayatımızda mesleki olarak da, yani kariyer hayatımızda da yöneticiliğimizi de olumlu etkileyecek. Çünkü temelinde şöyle bir şey var. E, ben gelen misafirlerimizden, öğrencilerimden de e, tecrübe ettiğim, bildiğim, benle paylaştıkları üzerinden söylüyorum. Ya hocam mutluyum, mutlu oldum bu akşam. üç saat çalıştım, bahtiyarım diye eğer bir yerden gidiyor evinizde yatıyorsanız, yorgunluğunuzu işten çıkıp yorgunluğunuzu eğer ki bir yere asmışsanız, derste kendinizi yenilemişseniz, bu yenilerken de hem kişisel e, gelişim anlamında kendinize bir şeyler katmış, fiziksel gelişiminizde bir şeyler katmış, sosyal gelişiminizde bir şeyler katmışsanız, zaten hayatta e, bir, bir unsur, bir enstrüman daha daha neler katılabilir, katabilir ki hayatımıza diye bakıyorum yani.
Aynen.